El işareti olan yer var ya bak.
Tamam, manuel.
Ona bastım bir defa. Bu üç tane top normalde kırmızıdır.
Evet.
Fişi taktığınız zaman gelen bunlar kırmızıdır.
Referans hazırlayacağım.
Her birine birer defa basarsın. Hepsini referansını yapsın. Makineni hazırladı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Köfteleri bıraktım.
Hepsi yeşile döndü. Hazır diyor. Geldi. Manueldir. Bak yazıyor. Bastım. Otomatiğe geçti. Otomatik dolumun da normalde böyle kapalıdır. Bak manuel aldım. Otomatik dolumunu da açtım. Şu an tütün yok diye dönmeye devam ediyor.
Tamam.
Makinen hazır. İlk çalıştırma esnasında yani bunu akşamdan temizleyin deriz. Şuradan üç dört sigaralık böyle hafif saçağımsı, tozlu olmasın. At. Ondan sonra helezonu aç. Çünkü ilk bastığı anda tozu basmasın.
Tamam.
Helezonla beraber gelirse farklı, elini atarsan tozlu farklı çünkü. Şuraya geliyorsun ayarlar kısmına. Bak ayarlar kısmına basıyorsun. Pres baskı, presin ileriye gerisine buradan ayarlıyorsun. Mesela otuz iki nokta dörttür. Bunu bir tık geriye al dedin. otuz iki nokta üç dedin. Enter dedin. Geldim bir daha manuel kısmına bastım. Presine referans verdim. otuz iki nokta üçe artık bundan sonra gidip gelecek diyor.
Tamam.
Kaşık saçağı diyor bak.
Evet. O herkesin en çok sorduğu konu.
yetmiş üç. Bak yetmiş üçtür. Geliyorsun. Mesela yetmiş iki yapıyorsun. Geriye çektin. Kaşığı demektir.
Yani saçaklı.
Saçağı verdin. Saçaklı duruma getirdin.
Tamam.
Düşürünce saçaklanıyor.
Düşürdükçe yani burası yetmiş üçtü, yetmiş ikiye düşürdük. Saçağı daha da fazla verdi.
Ama saçak verdi diye arkasında boşluk koymaz. Tamam.
O mevzu değil.
Tamam.
Yükselttikçe de dibe doğru daha vermesi demek.
Tamam.
Ama şimdi şu da var. Saçağı çok fazla verdikçe de bir defa tütünü fazla verdirteceksin.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Hani normal bir kıvamında ver. Daha iyi deriz. Biz yine yetmiş üçe aldık. Yine ayarlara geldim. Şu kaşık atma mesela. Bu doldurdu ya.
İkinci vuruş mu?
Yani ikinci vuruşta atma şeyi. Bunu daha da yükseltebilirsin şeyine göre. E, daha da yükseltme oranı var. Ortalama otuz iki otuz üçtür. Tütün takalama adeti biz genelde bizim makinelerde birde çalışır.
Evet.
Süreyle oynuyorsun. Sıkılık sertliğini.
Tamam.
Mesela e, tütünün şeyine göre, saçaklı şeye göre mesela birin dördü beşi e, şeylerde yetiyor. Haznen açık.
Bak şuradaki sensörü görüyor musun?
Gördüm abi.
Bunu yukarı doğru verdikçe sertleşir, aşağı indirdikçe yumuşar. Bu da artı bir şeydir. Şu yukarı doğru verdikçe yumuşar, aşağı doğru indirdikçe sertleşir. Çok yukarıda verme, kaparsın, tütün akışını keser. Burada yapacağım diğer bir şey de makaron takalama bak. M takalama süresi. Bu da bunun zaten.
Tamam, o şu an makarna arkadaş.
Bunu yükselttikçe daha da fazla şey eder. Düşürdükçe daha şey eder.
Tamam.
Ara sıra makaronların hani sünger kısımları az kısımları şey olur. Böyle elinle bile dokunman yetiyor.
Tamam.
Ha şöyle zaten makineye şöyle şu kısma hakim olduğun süre içinde tıkır tıkır çalışır. Burada yapacağım başka da bir şey yok.
Zaten önemli olan bize saçakla temizlemek.
Diğer türlü makine temizleme. Bak manuele bastım.
Tamam.
Makinanda otomatikte bırakmıyorsun, çalışmaz. Manuelde yine manuel sayfasına geldin. Makine temizlemeye geldin.
Hı.
Başlatıyorsun.
Şunlarla işimiz yok. Aşağıdaki mavilerle.
Yok. Onlar ayarlı.
Tamam.
Onlar mesela şimdi şu an tak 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 vuruyor. Bak mesela onu indireceğim.
Hmm.
Mesafesini şey yapıyorsun. Bir, biraz fazla vermişim bak. Bak gördün mü? Hiç vurma vurması yok.
Tamam anladım.
Hızını arttırabilirsin. Daha hızlı gitsin gelsin dersen bunlar burada.
Ya, evet.
Bak mesela kaşık temizleme hızını hemen yükselteyim. Yok yükseltmeyi şey presi yükselteyim. yüz ellidir, iki yüz elliye alıyorum. Bak daha hızlı geliyor bak şu an. Temizlemeyi daha çabuk yapar. Mesela.
Hmm. Anladım.
Bunlarla ilgili bir şeyin yok. Burada sensör aktif sensör mesela otomatikte sensör aktif olarak çalışır. Böyle kapalıdır. Kırmızı oldu mu? Yeşil oldu mu açık. Helezon da öyle.
Öyle mi?
Kırmızı aynı. Öyle o şekilde. Helezonsuz şey e, sensör aktifsiz iptal edip de çalıştığın zaman işte bozuk bozuk anlamaz, vurur gider.
Evet.
O gibi şeyim var ama makinen yani yetişme şansında yok. elli ise elli beş altmış gibi çalışır makine.
Evet. Tamam.
Hatta biraz sonra göstereceğim sana.
Tamam abi.
Onu da ne olduğunu anlatacağım. Ha, diğer türlü şurada emziğin iki tane civatası var gördüğün gibi bak.
Tamam.
Buradan duvarı var. Bak şu duvar üç.
Kaç alyan abi o? Üç alyan.
üç alyanla iki tane açıyorsun. Duvarla beraber emzik geliyor. Emziği tekrar bunun içinde zaten çenenin içinde şeyi var. Ee, yuvası var. Emzik yuvası. Direkt oturuyor. Bunun da tersi düzü var. Ters taksan zaten oturmaz.
Tamam.
Kaşığın da şu.
Sök, tak. Şuralarla oynaman gerekmiyor ama ara sıra sık, kontrol et. Kaşığın diyelim ki taktın. Yönüne bakmak istiyorsun bak. Bak kaşık ileriyi buradan yapabiliyorsun. Geldin manueldeyken. Gelirsin şöyle bakarsın. Yönünde aşağı yukarı şeylik var mı? Direkt prese bakacak. Şöyle baktım hatta bir tık hatta ben bile mi o bak takarken şey etmişim.
Paralel olacak.
Ahmet üç alyanı verir misin?
Bir de ben bakayım abi.
Hafif bir tık.
Hmm. Güzel.
Çok hafif. Ara sıra ağız boşluğu yaşatır. Bak. Şimdi, şimdi ne demek istediğimi sen anla.
Bir de ben bıçağına bakayım.
Hı hı, gevşeme gevşeme. Hı. Bak şimdi elinle sen de kontrol et, ne demek istediğimi anlayacaksın.
Normalde bıçağa bir şey bakacak. Tam sıfır bakacak.
Tabii tabii. Ahmet öyle bir alyan verir misin?
Hı?
Yemek mi geldi?
Geldi geldi.
Gel bak bakayım şimdi. Şimdi bak. Deminkine göre.
Anladım.
Şimdi dümdüz bakar vaziyete geldi. Ayarladın. Bas referansına geri çektim. Bu kadar. Presi de aynı şekilde bak. İleri alabiliyorsun. Bak geliyor, gördün mü?
Evet.
Bak geri gidiyor. İleri, geri.
Onlarla işimiz yok. Pres hızı pozisyonuyla.
Yok. Yok.
Tamam.
Burada bak manueldeyken gördün mü? Manuelde makaron iticinin çalışıp çalışmadığını
Kontrol.
kontrolünü yapabiliyorsun. Makaron takalama kontrol yapabiliyorsun. Tütün takalama kontrol yapabiliyorsun. Helezon yapabiliyorsun.
Anladım.
Bunları da yaparsın. Başka da bir şey yok. Hızların burada. Makine bu kadar.
Çok güzel abi. Makineyi çok sadeleştirmişsin ha.
Makinenin makinenin içinde
Hmm.
şurada şöyle çevireyim. Şunlar röleleri.
Tamam.
İticisinin, tütün takalamanın, helezonun, tamam mı?
Tamam.
Ee, makaron takalamanın, bir de genel röle. O genel röleyi de alarm durumuna geçtiği zaman alarm resetlemedir. Makineyi bir nevi resetleme yapar. Bak onu da göstermeyi unuttum.
Abi. Hı.
Bir de optik, ha, optik okuyucuyu nasıl tanıtacağım onu şey değil. Bak. Oldu ya ki geldi sıkıştı.
Tamam.
Direkt yapman gereken alarma geçer zaten bura. Alarm reset, salar. Referansla makine temizle.
Tamam.
Başka bir şey yapman gerekmiyor. Şurada
Şey falan, bıçağın ağzını falan sökmeme gerek yok.
yok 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 hiçbir şey yapma öyle.
Ha- Hazneyi sökmeme gerek yok.
Hayır hayır hiçbir şey yok.
Çok güzel.
Bak, makaronu ilk başta ağza koyuyorsun. Tamam mı? İticiyle itiyorsun.
Tamam abi.
Şuna geldin.
Dur. Videoda çıksın.
Evet. Şu alttaki düğme değil, onun bir üstündeki düğmeye
on.
basılı tutuyorsun altı yedi saniye.
Tamam.
Ama basılı tutacaksın. Elini kaydırma.
Tamam.
Çektin elini.
Tamam.
Geldin makaronu geri çektin.
Tamam.
Bu sefer en alttaki düğmeye bir defa bas bırak.
Anladım, tamam.
Makaron yokken yeşil, makaron varken kırmızı yeşil.
Tamam, anladım.
Çalışması bu. Başka da hiçbir şey yok kardeşim.
Bir de şu şey bir, bir tanesini söküp takabilir miyiz röleyi?
Hemen geldik.
Ne olursa olsun.
Yani bilmediğin bir şey, evet.
Bir de videoda çıksın ya.
Elinde böyle bir kontrol kalemi vesaire.
Tamam.
Bak. Üstten bastırıyorduk. Çok pardon. Çok pardon. Üstten bastırdım.
Çıkarttım. Bir tane şey gösterelim rölemizi. Tamam.
Şu tırnakları eğilmesin takarken de, tamam mı? Bak şimdi ben hafif bastırdım ya.
Tamam.
Şu tırnakları eğilmesin. Altılı olan kısım yukarıda.
Tamam.
Getiriyorsun. Zaten bunun yeri var. Başka bir yere takma şansın yok. Bastırıyorsun.
Anladım.
Yerine oturduğunu hissettiğine bastır, bu kadar. Burada şartellerim var. Makinenin fişini çekmeden de indirebiliyorsun bak. Makinen kapandı. Tekrar geliyorum. Makineyi açıyorum. Panomu kapatıyorum. Yeni baştan makineyi başlatma.